Akşam yavaşça gelirken küçük Atahan pencerenin yanında duruyordu. Güneş gökyüzünü yumuşak turuncu renklere boyuyordu. Atahan'ın kıvırcık, yumuşacık saçları hafifçe hareket ediyordu. Gözleri kocaman ve sakindi. Dünyaya merakla bakıyordu. Ama bu merak sessiz ve huzurluydu. Atahan odasına geçti. Oyuncakları yerli yerindeydi. Ayıcığı minderin üstünde onu bekliyordu. Atahan ayıcığına sarıldı. Küçük kalbi yavaşça atıyordu. Her şey güvendeydi. Her şey sakindi. Annesi yanına oturdu. Sesini alçaltarak konuştu. Atahan dinledi. Dinlerken gözleri ağırlaşmaya başladı. Ama hala etrafı izliyordu. Perdeden süzülen ay ışığını gördü. Işık odanın içine yumuşak bir şekilde düşüyordu. Atahan gülümsedi. Atahan hayal kurmayı severdi. Hayalleri sessizdi. Yavaşça yürüyen bulutlar gibiydi. Bir bahçede olduğunu düşündü. Bahçe yeşildi. Çiçekler usul usul sallanıyordu. Kuşlar uçuyordu ama ses çıkarmıyordu. Sadece huzur vardı. Atahan bahçede küçük adımlarla yürüdü. Ayıcığı yanındaydı. Çimenler yumuşacıktı. Ay ışığı her yeri sarıyordu. Atahan kendini güvende hissetti. Kimse acele etmiyordu. Zaman yavaşlamıştı. Atahan durdu. Derin bir nefes aldı. Gökyüzüne baktı. Yıldızlar pırıl pırıldı ama göz yormuyordu. Sanki hepsi iyi geceler diyordu. Atahan ayıcığını daha sıkı tuttu. Sonra Atahan yatağında olduğunu fark etti. Battaniyesi sıcacıktı. Annesi saçlarını okşadı. Atahan gözlerini kapadı. Kalbi sakince attı. Düşünceler yavaşça uzaklaştı. Uyku onu yumuşak bir bulut gibi sardı. Atahan derin ve huzurlu bir uykuya daldı. Gece sessizdi. Dünya sakindi ve Atahan güvendeydi.